Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz şimdi karanlıkta tutudan ay tutudan ya bunlar sürpriz kutusu açacağız.
Bizim bir sıra burgerlarımızla oyun oynayacağız.
Bir de o hesapta yerleştirdik.
<laughs> Kocaman kumbara yani.
Bunu açacağız. Siyah yere bunda açacağız.
Şuna en son açacağım ben.
Ben demeden.
Biz görmedik. <laughs> Babamız bize bir sıra almış. Ya açmışken benimkisini de aç. <laughs> Tamam. Bir kere de yardım yok ya. Sen
Başlamadı. Görüşürüz sıktı bana. Batır bana ne sıkmaz.
ay.
İşte tadı terledi.
Bu ne ya, ben erkek miyim? Bunun da yarış arabası sticker'ı çıktı.
İşte.
Bu ne ya, bu erkek mi?
Benimkisi vallahi pembe.
O zaman değiştirebilirsiniz.
Oluyor mu bu erkek maskesi?
Ama şu o tutuya değiştirmeyelim.
Tamam. Ay kırıldı.
İçinde kalsın. Dövüşümü test etmeden de test ettim.
Oyuncak var burada.
Hani savut az.
Gel. Bizim sticker'ı mı?
Hani soyu tatmak istiyorum. Hani tatmak istiyorum. Hani tatmak istiyorum ya. Anne savut bağla.
Arkadaşlar bana pembe gözlük çıktı.
Bana da sarı dövsün. Test de dövüşümüzü tatsın.
Lego çıktı.
İkimiz ayrı sıktı.
Şimdi ben başka şeyler bakayım. Burada bu şeker var.
Durun. Duyamaz be. Oyun saatleri orada tane oyun saatleri böyle le dişlet.
En son yapalım. İki tane oyuncak çıktı, bir tane. Oyun hamurları Skittles.
Dur dur dur.
Oyun hamurlarının süsü çıktı. Bu kadar. Yani sığmıyor bunlar çok.
Ben de barışırsam.
Sığmıyor. Açacağım. Göremiyorum ya, ben bunu çıkardım.
Sana hangisini saatı ben de onu. Böyle bir basımda ya. İstediğimiz şeyi yapayız.
Nerede çıkardım?
İstediğimiz kadar.
Ben böyle çıkardım. Bak.
İstediğimiz şey yapayız.
Ben baştan bile vermiyorum.
Ledo sıktı. Bu. Benim açıklarımı niye açıyorsun? Sen kafayı mı yedin? Hayır ama onlar da öyle yapıyor. Böyle olsa iyi oluyor.
Ben açtım.
Burada açma yeri var.
Babamın açtım.
Açtım ben de açtım, bana ne? Yine mi maske yok? İki tane maskem oldu resmen. Birisi böyle, birisi böyle resmen.
Bir bakayım.
Aynı renk.
Taştı.
Sende de çık.
Ben su tutumu açtım.
Örümcek adam çıktı. Kalalı jelibon. <laughs> Kalalı jelibon. Burada kal.
Benim tutum tız. Keşke ben alsaydım onu.
Çöp işim
Sıradaki su. Ben onu açtım. Sen de ses ediyorsun benden.
Hep benim açtıklarımı niye açıyorsun ya? Ben onu anlamadım. Başka bir şey almadım ya.
Hayır.
Bunun içinden sakız kokusu geliyor demek
El çöp, yer çöp oldu ama kusura bakmayın.
ki bunun içinde sakız var.
İçinde bir top var. Ama bak. Top.
Bu ne ya?
Baba dişinden top sıktı.
Görmek istemiyorum, çok korkunç.
Bana top sıktı.
Bakayım.
İşte. <laughs>
Yumurtaya benziyor ya.
Yumurta yumurta.
Bana da bunu çıktı. Bununla oynama bir şey olmuyor.
Kalem sıktı.
Sakız çıktı.
Artık kalemim oldu.
Burada da bir tane balık.
Artık kalemim oldu. Aa, bu yumurta.
Onlara bakın.
Yine mi yumurta var?
Ben de başka açmışız hepsini.
Yumurtanın su yere.
Elime <laughs>
Bak su suda eriyor. Melek alsın.
Arkadaşlar görmediğini ben bunu aldım. <laughs>
Evet ben de onu aldım.
Dur.
Ama aynı şeyle yazıyoruz.
Şu kumbara, bir de şu kumbara.
Bilmem neye yazıyoruz.
Bir de o ne?
Bana.
Ay açtım.
Ay ele tatıyor iş böyle bir şey sıktı. Sadece bu kadar mı yani?
Ben bundan küçükken de açmıştım. Toka çıkmıştı. Bugün de toka çıktı.
Ama bana da bir ele satıyoruz ya, o sıktı. Arkadaşlar, bana el satan bir şey sıktı.
Arkadaşlar birisi üstte, birisi aşağıda.
Bana bir burundan taraftar birisi bir şey dönüştüm bilmem.
İki tane kahraman çıktı ama bu koş bakmak istemiyorum.
Bir bak ben de şundan sonra. Buldum bu.
Ben de bakayım. Ben de bunu.
Ay şimdi yaşıyorum ki.
Açalım.
Arkadaşlar. Şurada bir aslında şey var.
<laughs> Çikolataya bakın.
Arkadaşlar yapıyor olsa da sıktı bana ne sıktı batayım. Ben dövüştü.
Yok, böyle
Abatist tarttı.
çıktı, ben bunu sonra yerim.
Düşman isterse tutaya bakmayın.
Ağzım. <laughs>
Yani Tamara olmuş da Tamara'dan ısıt eriyor. Tamara'dan ısıtan için.
Açılsın. Arkadaşlar sürpriz yumurta sürprizi çıkmış. Bu yıldız. <laughs> Sürpriz yumurta yıldızı.
Evet, evet, ortasında büyük bir adam var.
Burada dinlensin yıldız. <laughs> Doğru.
Yeah!
Ben de var. <laughs>
Yeah, yaşattı.
Bunlarda ne var?
<laughs>
Bunlar mı çıktı?
Hani işte şunlar.
Kimden çıktı bunlar?
Benden sıktı galiba.
Bunlar çıkmış.
Evet, benden sıktı.
Hiçbir şey kalmamış burada. Ben bunu açacağım. Bunun altını açacağım. Lollipop çıksın.
Sürtüydü. Hemen çöpü yatıyor. Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar. Böyle bir şarkı sıktı. O şarkıda Maytap'ta ben şu Maytap diye sordu. Sıvıt başlıyorum. Bana bir böyle bir şey çıktı bilmiyorum ama attım çöpümü. Ay ay bu şeyim daha bilmiyorum ben şey.
Acaba bir şey nasıl açılıyor?
Attım ya. Dağıttım attım. Isıyor da şimdi. Şimdi buraya eriyor. Evet aynen öyle. Oraya eriyor. Arkadaşlar bana hamur sıktı.
Arkadaşlar sizde bir şey var. Bakın.
Hamur. Çok güzel yetti hamurlar.
Patlamış şeker.
Şunda Toyum.
Sticker.
Yerine tekrar toyum.
Bunun içinden lollipop çıkması lazım. Arabalar iki kez çıktı ya.
Benim şu şeyim nerede?
Şunu alayım.
Benim ondan nerede?
Ben pembeye mavi alayım çünkü mavi pembelisi.
Ben de Osman bir tanesi benim olsun.
Ay.
Ama ona bir tane daha bunun santarı vardı.
Arkadaşlar benim tırnağımda sorun yaşıyorum.
Bir bakayım.
Acıyor yani.
Vay çok sıraymış toyum.
Böyle.
<clears throat> Tamam. <clears throat> Oluyor bana. Arkadaşlar bana oluyor. Sallanıyorum. Yerimde duramıyorum. Abim benim olsun. Sesi de sarı olsun. Ana abiye adam. <clears throat>
Ne oldu?
Durdurumda.
Ne oldu?
Çok sıktı. Asılmıyorduysam örttüm.
Oyuncağı yapacağım.
Helal et bir satış. Bana helal et satış hadi. Arkadaşlar bakar mısınız? Bana helal et satış hadi. İşte.
Belki baktı rengi sadece benim.
Sende de vardı ya aynısı. Batan. Ama bunu en sonunda yaptılar. Toyem satışı sonunda.
Taktım bunu.
Bunu da sonunda alışım. Ben şuna tane bir şeyine toyem. Ama parası olsun.
<clears throat>
Ayağa taktım işte.
Parmağım olmuyordu, birazcık küçük bebekler oldu.
Bakayım. İyi bitireceğim bunu ya.
Sanki şey bu.
İyi bitireceğim. Arkadaşlar ben bunu iyi bitireceğim. Bu ne?
İlk bitireceğim.
Ben buna düştü oldum. İyiden.
Boğazına lokma gibi otlayacağım.
Evet lokma.
Otlayacağım. Otlayacağım.
Nokta.
Günden ben bunu denemek istiyorum.
Sesini dinle.
Sıkır sıkır. Bunun tadını deneyeyim.
Nasıl farklı?
Hepsini açtınız mı?
Hata mısınız? Bir de şöyle bir şey çıktı.
Yok.
Tata.
Açılmayan kaldı mı ki?
Ledo'ya tadına bir bakayım.
Bence kalmadı. Bak bakayım.
Aslında yapmam.
O var. Ben bunu da yiyeceğim.
Götüreceğim. Usul.
Bunu alıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. İndirimde olsun. Bay bay.
<laughs> Ben indirimleri açın.
Bay bay. Abone olmayı bak.
Daha çokları gelir abone olursanız.
Bay unutmayın. Şöyle efendim ne videolarımı saadet.
Evet. Sıcak hava gelince aquaparkın videosunu çekeceğiz. Bekle.